Merhaba sevgili Trabzonsporlular, yedi yirmi dört Futbol Transfer Sports kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler. Dünyanın her bir yerindeki bordo mavili taraftarlara selamlarımı ve sevgilerimi yolluyorum. Tabii ki başta sevgili Trabzon şehrine sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Abonelikleriniz, yorumlarınız ve videolarıma yapacağınız beğeniler benim için çok kıymetli sevgili Trabzonsporlar. Artık bunu biliyorsunuz zaten. Ben bugün çok duygulandım. Biliyorsunuz Trabzonspor'un yeni sezon formaları çok güzel bir lansmanla tanıtıldı. İnanılmaz güzel bir reklam filmi çekilmiş. Gerçekten çok uzun bir reklam filmi. Çok hoşuma gitti. Başkan Ertuğrul Doğan ve Teknik Direktör Abdullah Avcı'nın da içinde yer aldığı formalar bence yeni sezon formaları muhteşem ve inatçı formalar sloganıyla yola çıkılmış bu sene formalarda. Özellikle hepsi birbirinden güzel olmakla beraber siyahlı yaldızlı formaya ben bayıldım. Eminim siz sevgili Trabzonsporlular bu formalara benden daha çok bayılacaksınız T S Club'larda. Ee, şimdi çok konuştum, yanımda konuğum var. Tabii ki ona da söz vereceğim ama gerçekten inanılmaz güzel bir reklam filmiydi Zeki Uzundurukan. Bayıldım yani, çok duygulandım, tüylerim diken diken oldu. Duygu çok güzel verilmiş, taraftarla çok güzel o e, reklamda birleşilmiş, formalar harika. E, bilmiyorum, ben çok etkilendim sevgili Bordo Maviller.
Trabzonspor e, bu tanıtım işini çok iyi yapıyor. Prodüksiyon işini çok iyi yapıyor.
Evet.
İlk başlatan kulüp zaten Trabzonspor oldu diyebiliriz. E, bundan beş altı yıl öncesine dayanıyor. Böyle tanıtımları ki e, şampiyonluk sezonunun öncesinde başlayan e, maçlardan önceki e, tanıtımlar, e, maçtan sonraki e, coşkulu tanıtımlarla başlayan bu prodüksiyon işinde Trabzonspor e, Oscar'lık işler yapmaya başladı, öyle söyleyeyim. Yani yeni sezon forma tanıtım lansmanında çevrilen bu tanıtım filmi bence Oscar'lık olmuş.
Evet.
Ben de çok beğendim. Ee, her kimin emeği geçti, emeği geçen herkese gerçekten e, teşekkür etmek lazım, tebrik etmek lazım. Ben bu forma tanıtımı, tanıtımını yapan, bu metinleri yazan, emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Ben de açık söyleyeyim çok beğendim. Zaten Trabzonspor'un her daim e, bu dört forma içinde, bu dört formanın yeni sezon formaların dörder dörder tanıtıldığında siyahlı formalar çok e, beğeni, beğeniliyor.
Gerçekten çok güzel.
E, Bunu da ifade etmem lazım. Yine herkes en çok satış rekoru kırılacak forma hani çubukluyla e, siyah forma olur diye düşünüyorum.
Evet.
Siyah desenli.
Çubuklu bir klasik ama siyahlı gerçekten e, yani tişört gibi de e, ben çok çok beğendim ve inatçı formalar.
Tabii.
Zaten biliyorsunuz şampiyonlukta e, Trabzonspor inadıyla şampiyon sloganıyla kutlamalar yapmıştı ve şimdi inatçı formalar inadımızla da diye bir söz geçiyor.
Şampiyon, evet.
Ben zaten Başkan Ertuğrul Doğan'ı gerçekten çok seviyorum.
Evet.
Bilemiyorum şimdi buradan eleştirenleriniz de oluyor ama bence yeni sezonda tüm camia, tüm taraftar olarak sizler sevgili Bordo Maviller zaten biliyorum ki takımınıza desteğinizi hiçbir zaman esirgemiyorsunuz. Eleştiriler de olsa bize her yer Trabzon diyorsunuz ve bunu da gerçekten layıkıyla gösteriyorsunuz. İnadına bir dakika, inadına formalar, sloganlı formalar umarım fazlasıyla satılır. Ve şimdi Trabzonspor gündemi yoğun ama güzel haberler geldi e, Trabzonspor Kulübü'nden.
Evet.
Şu son saatlerde gerçekten e, sevgili taraftarlar sizleri heyecanlandıracak, içinizi kıpır kıpır edecek müjdeler var bence.
Evet. Yani herkes şunu biliyordu. İşte sen de defalarca videolarında söylemiştin o üç futbolcuyu, istersen tekrarla.
Evet. Lundstram, DRAGUŞ ve Barisic, bunların ön anlaşmaları yapıldı ee, ve şimdi e, transfer sezonuyla beraber artık kulüp resmi olarak bu üç futbolcuyu açıklayacak.
Evet.
Çok önceden bitti sözleşmeleri, yani anlaşmaları yapıldı.
Başkan, evet. Evet. Başkan bugün Sayın Ertuğrul Doğan şunu söyledi. yirmi dört Haziran'da transfer dönemi resmi olarak başlıyor.
Evet.
Şu an isim açıklamak doğru olmaz dedi. Ben de katılıyorum ama bugün söylediği enteresan bir şey var. beş transferimizi yaptık. beş yeni transfer yaptık dedi. Üçünü biliyoruz.
Evet.
O iki ismi bilmiyoruz. Bir de şunu söyledi. Orası da enteresan. Tabii biraz sonra geniş olarak açıklarsın.
İki hatta üç isim dedi.
üç e, yeni isim var dedi ve Avrupa Futbol Şampiyonası'nda oynayan oyuncular.
İsim?
Bunlar demek ki değerli oyuncular.
Aynen.
Asıl bombalar Avrupa Futbol Şampiyonası'nda oynayan o üç isim.
Mutlaka.
Onlarda da belli bir aşamaya geldik şampiyon öncesinde ama şu anda şampiyonaya odaklandıkları için hani şampiyona sonrasında bu işin adı konulacak belli ki.
Evet.
Ee, sen istersen bir özet yap, bana da sorun olursa cevaplandırırım.
Evet. Tabii ben şimdi biraz haberlerimi vereyim, paylaşayım sevgili takipçilerimle. Tabii ki sizler abone olmayı unutmuyorsunuz. Ondan sonra da bu haberler çerçevesinde Zeki Uzundurukan'la görüşeceğiz. Yorumlarını alacağım. E, forma lansman tanıtımında Başkan Ertuğrul Doğan transfer çalışmalarıyla ilgili de bomba açıklamalarda bulundu ve Başkan Doğan Onuachu transferiyle ilgili olarak şunları söyledi. Onuachu hocamızla görüştü. Kendisiyle birlikte çalışmak istediğini söyledi. Menajeri de bunun üzerine bizimle temasa geçti. Onuachu'nun Trabzonspor'da kalmak istediğini iletti. Biliyorsunuz sevgili Bordo Mavililer, zaten Onuachu her zaman için ya takımım Southampton'a giderim, orada oynarım ya da Trabzonspor'da kalmak istiyorum yönünde konuşmalar yapmıştı. Ve artık bunun üzerine diretince menajeri de e, kulüple görüştü. Ancak e, kulübü Southampton halen on beş milyon sterlin bonservis bedelinde diretiyor ve Trabzonspor'un zorlandığı taraf burası.
Çok büyük para. Türkiye'de bu paraları verecek kulüp sayısı.
E, evet, gerçekten e,
Yani belki Mourinho geldiği için Fenerbahçe verebilir. Ee, onun dışında verebilecek takım sterlin bir de euro değil.
evet, euro değil, on beş milyon sterlin.
Yani on beş milyon sterlin, yani düşün on altı milyon euro gibi bir rakama denk gelir diye düşünüyorum.
Evet. Çok yüksek bir bedel.
Tabii ekonomist değilim, ona iyi bakmak lazım ama çok büyük rakam.
Tabii.
O yüzden Trabzonspor ne istemiş?
Başkan Ertuğrul Doğan, biz bu rakamı veremeyiz ama kiralık olarak yeni rezerve edilmiş bir teklif sundular ve kiralamak istediklerini belirttiler.
Ha, kiralayalım demiş. Kiralayalım tekrar. Evet.
Bunun da cevabını bekliyoruz dedi.
Ben buradan şunu çıkardım, onu söyleyeyim.
Evet.
Ee, Onuachu'da hani umut ışığı ya da Onuachu'nun Trabzonspor'da kalma olasılığı bana göre yüzde yetmişe çıktı. Neden diye sorarsan ikinci bölümde konuştuklar.
Evet, neden? <laughs> Hemen sorayım.
Evet. Şimdi sorma, istersen anlat.
Tamam, peki.
Bir şeye bağlayacağım da o yüzden.
Tamam.
Başka bir şeye bağlayacağım.
Ee, şimdi zaten tabii ki oyuncunun bir kulüpte kalmayı istemesi, bu anlamda diretmesi elbette ki Trabzonspor'un lehine bir durum.
Tabii. Orada Koz Trabzonspor'da çünkü Southampton kulübü oyuncuyu satıp para kazanmak istiyor.
Yani Koz Trabzonspor'da oluyor. Aynen.
Ama oyuncu da diyor ki ben ya Trabzonspor'da oynarım ya da Southampton kulübünde kalırım.
Evet. Gitmek istemiyor. Kulübüme geri dönerim. Evet.
Yani kulübün işine gelen bir şey değil. Kulüp ne yapacak işte?
Ve bu da Southampton'ın gardını düşürüyor aslında.
Bence kiraya verecek ama tabii Trabzonspor'dan ne bileyim on beş milyon sterlin ise istediği rakam bir yıllık kiralama bedeli olarak üç üç buçuk milyon euro gibi para ister diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Bu benim tabii.
Neden? İstersen bu kısmı açıkla çünkü sonra gerçekten çok bomba bir haber vereceğim sevgili Trabzonsporlular. Çok güzel bir haber vereceğim.
Bunun bunun nedeni şu: oyuncu Trabzonspor'da kalmak istiyor. Kulüp de para kazanmak istiyor.
Evet.
Southampton kulübü bu oyuncuyu oynatmak istemiyor. Yani düşünmüyor.
Kiralık olarak.
Para kazanayım ama baktığında Onuachu'ya majör liglerden on beş milyon sterlin hiçbir kulüp vermez.
Evet. Evet.
Türkiye'den de bu rakama çıkmak çok zor. Evet, Konuşuluyor. İşte isimler geçiyor. Trabzonspor Onuachu ile anlaşamazsa Beşiktaş taraftarı diyor ki biz alalım.
Galatasaray'da istiyor.
Galatasaray taraftarı biz alalım diyor ama gerçekler de farklı yani.
Evet.
Büyük para. Yani Icardi'yi bile Galatasaray on milyon euro bonservisle aldı.
Tabii. Çok. Peki yani evet, Onuachu çok iyi bir futbolcu ama sence de Southampton kulübünün belirlediği bu fiyat çok yüksek değil mi?
Ama zaten zaten on yedi milyon euroya almışlardı.
Neden bu kadar yüksek bir fiyat?
Büyük para vermişlerdi.
Hmm.
Böyle bir oyuncu, o yüzden zarar etmek istemiyorlar.
Evet. Doğru, doğru.
Trabzonspor'da da başarılı olunca pazarı var diye düşünüp satmak istiyorlar.
Doğru. Ve özellikle son maçlarda biliyorsunuz hep Onuachu konuşuldu.
Trabzon avantajı da şu: Southampton kulübüyle iki yıl daha sözleşmesi olduğu için Trabzonspor bu sezon kiralayabilir.
Evet.
Belki opsiyon, e, zorunlu satın alma opsiyonu koyabilir, madde koyabilir. Bu zorla, bu daha da bağlayıcı olur Trabzonspor.
Evet.
Bu sefer sezon sonunda bu paralara Trabzonspor çıkmak zorunda kalır. Bakalım nasıl olacak. Zor bir transfer gibi görünse de bana göre Trabzonspor'un burada şansı yükseldi.
Evet, kesinlikle.
Niye? Çünkü senin vereceğin müjdeyle bağlantılı.
Evet. Ee, Onuachu'nun Trabzonspor'da kalmasını ben e, çok isterim. Umarım da hayırlı olur e, ve Trabzonspor taraftarında en kısa zamanda Onuachu'nun transfer haberiyle burada müjdelendiririm derken evet, büyük bir müjde de yine e, geliyor Ertuğrul Doğan'dan. Ertuğrul Doğan Tony Nwakaeme ile ilgili de taraftarları coşturan bir açıklama yaptı sevgili Bordo Maviller. Ki biliyorum Nwakaeme'yi hepiniz çok seviyorsunuz. Gittiğine herkes çok üzülmüştü, bütün taraftarlar ve Nwakaeme ile ilgili de çok yazıyordunuz <laughs> takıma geri gelsin diye. Ve evet, Ertuğrul Doğan gerçekten Bordo Mavili taraftarın kalbini pırpır ettiren bomba bir açıklama yaptı. Şöyle dedi Ertuğrul Doğan açıklamalarında: <coughs> Nwakaeme ile ilgili başkan yardımcımız Nevzat Bey bu konuyu görüşüyor. Aslında ilk defa böyle bir açıklama yapıldı. Yani Nwakaeme ismi hep geçiyordu ama Ertuğrul Doğan böyle bir açıklama yapmamıştı.
Evet. Şu, şunu sorabilirsin. Ee, Nwakaeme ile neden Nevzat Aydın görüşüyor diyebilirsin. Ben de cevaplandırayım.
Evet.
Çünkü Trabzonspor'da oynarken Nwakaeme e, Nevzat Aydın'ı, yönetici Nevzat Aydın'ı, as başkan e, Nevzat Aydın'ı babası gibi seviyordu.
Evet, neden Başkan Ertuğrul Doğan? Evet.
İlişkileri çok iyiydi.
Hmm.
Ve e, Tony Nwakaeme Trabzonspor'dan ayrılıp Suudi Arabistan'a e, El Fahya kulübüne e, gittiğinde bile hiç ilişkileri kesilmedi. Sürekli görüştüler.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
O yüzden de e, başkan e, tabii e, Nevzat, Nevzat Bey de şu anda hac görevini yapıyor ve ama bir taraftan da
Nevzat Bey'i aracı yaptılar. Evet. Yaptığı için. Evet.
Bu transfer çalışmasında ön ayak olmuş bir isim.
<laughs> Nwakaeme ile görüşüyor.
Ee, şimdi bir de şöyle bir e, duyum var, yani açıklaması var Ertuğrul Doğan'ın. Nwakaeme'nin gelmesi için teknik direktör Abdullah Avcı'nın bir talebi olmuş.
Evet.
Evet, bu da çok güzel. Ee, ve efendim evet, Nwakaeme ile de Abdullah Avcı görüşmüş.
Sonradan Nwakaeme ile Abdullah Avcı görüşmüş.
Nwakaeme de gelmek istiyor zaten ve işin güzel tarafı da bu transferde de belirli bir aşamaya geldiklerini söyledi Ertuğrul Doğan.
Tabii.
Ee, ve şöyle devam etti. Nevzat Bey hem hac görevini yerine getirirken hem de Nwakaeme'nin transferiyle ilgili uğraşıyor. Hatta güzel de bir cümleyle bitirdi. Haçta olmasından dolayı da transferin olumlu sonuçlanacağını düşünüyoruz dedi ve Nwakaeme de Avcı ile yaptığı görüşmede elbette ki Trabzonspor Kulübü'nde oynamak istediğini iletti. Hem futbolcu istiyor hem teknik direktör talep ediyor. E zaten taraftar istiyor Nwakaeme'yi. Ne olur, ne diyorsun?
Yani Nwakaeme'de tabii ki şu anda bonservis ücreti yok. Kulübü, Suudi Arabistan kulübüyle sözleşmesi bitti.
Evet.
Boşta ama bir imza parası oluyor. Bu bonservis yerine oyuncuya bir imza parası veriliyor. E, örnek veriyorum, bir buçuk milyon euro imza parası verirsin. Nwakaeme'de iki buçuk üç milyon euro arası bir para ister.
Evet.
Pahalı bir oyuncudur Nwakaeme. Trabzon'da e, oynarken de iyi para alıyordu. Yani e, üç milyon euronun üzerinde bir maliyeti olur Nwakaeme'nin ama Nwakaeme'yi e, Abdullah Avcı niye istiyor? Pivot bir santrfor ya da uzun boylu bir santrfor. Şimdi Onuachu olmazsa kimleri konuştuk biz?
Evet.
Ee, Weghorst vardı.
Evet, Weghorst da ama e, henüz belli değil.
Onu konuştuk. Yaremchuk'u konuştuk değil mi?
Yaremchuk gelmek istemediğini iletti.
Bunlar tamam ama Weghorst da uzun boy.
E, Muhammed Çam var.
O farklı. Muhammed Çam on numara pozisyonda.
Çok, evet. Evet.
Burada e, Trabzonspor'un Onuachu'nun yerine Weghorst, Yaremchuk.
Evet, Onuachu'nun yerine.
Uzun boylu e, santrforlar, birbirine benzeyen santrforlar. Yani e, biliyorsun Cornelius'u da gol kralı yapan kimdi?
Evet.
E, Nwakaeme.
Nwakaeme.
Nwakaeme direkt oyuncunun kafasına ya da ayağına top atabilen bir oyuncu.
Evet.
Yani Onuachu, ben şunu iddia ediyorum. Nwakaeme Trabzonspor'daki eski formunu, şampiyonluk sezonundaki formunu e, devam ettirirse, o, o şekilde formda dönerse Trabzonspor'a Onuachu'ya kırk gol attırır.
Evet, bağlayacağım dedin Onuachu'yu.
Yani Onuachu otuz beş kırk golle sezonu tamamlar.
Süper. Evet.
E, bu yüzden belki istiyor. Bence öyle istiyor. Çünkü uzun boylu e, santraforlara bayılır Abdullah Avcı oyun sisteminde.
Evet. Ve ben bu iki oyuncunun e, bu sezon ki Trabzonspor'da olursa harikalar yaratacağına dediğin gibi inanıyorum.
Başkanın tabii ki burada söylediği güzel şeyler var. Bir de şunu söylüyor.
Evet.
E, emek, e, eme, emeği.
Paraya karşı emeğin savaşını vereceğiz diyor.
Çok güzel bir cümle, evet. E, iyi toparladın.
Gerçekten altı çok dolu bir cümle bu. Ee, tabii ki senin dediğin gibi Avrupa Şampiyonası'nda oynayan e, bazı futbolcular, üç futbolcuyla görüştük ve hayli de aşama kaydettik diyor.
Üç futbolcu orada gelecek.
Avrupa Şampiyonası bittikten sonra netleşecek.
Orada şu olmuş. Öncesinde konuşulmuş. Oyuncular yeşil ışık yakmıştır.
Evet. Öncesinde başlamışlar.
Kulüpleri yeşil ışık yakmıştır ama şu anda artık e, bugün, bu akşam artık açılış maçıyla başlıyor Avrupa Futbol Şampiyonası. otuz bir gün sürecek e, süre boyunca o transferleri herkes e, şampiyona sonrasına bırakacak tabii ki ama e, Trabzonspor iyi bir transfer dönemi geçirecek.
Evet.
İyi transferler de yapıp yeni, yepyeni bir takım olacak. Öyle görünüyor. E, reklam filmi, yani tanıtım filmi de e, taraftarları e, motive eden, camiaya, camiayı coşturan, e, dinamikleri harekete geçiren güzel bir tanıtım filmi olmuş.
Enerji getirdi. Tabii. Tekrar bir araya toplanmasını sağladı. Aynen.
E, aksiyon, yani sürekli aksiyon var o tanıtım filminde de.
Aynen. Çok güzel.
Bunların hepsi çok güzel.
Renkler, geçişler, camia, söylemler, cümleler çok güzel. Dediğin gibi inatçı formalar sloganıyla yeni çıkan bu formaların üzerine bir de Onuachu ve NWAKAEME transferleri gerçekleşirse sevgili Trabzonsporlar için tadından yenmez bir durum olur, öyle değil mi?
Evet.
Ve Başkan Ertuğrul Doğan da zaten evet gerçekten biz bir olmalıyız, bizim bizden başka dostumuz yok.
Evet. Aynen.
Ee, paraya karşı emeğin savaşını vereceğiz ve şampiyonluk yarışının içinde olacağız dedi. Yani çok güvenli bir şekilde, çok inanarak söylediği cümlelerde oradaki o hissiyat, o inanmışlık duygusu bana çok geçti Ertuğrul Doğan'ın söylediği.
Evet. Evet. Güzel, yararlı bir e, basın toplantısı ve forma lansmanı oldu.
Evet.
Emeği geçen herkesi gerçekten tebrik etmek lazım.
Evet.
Ertuğrul Doğan da e, Trabzonspor taraftarının bazıları işte e, bizim çok transfere ihtiyacımız var, hala transfer yapamadık, ne oluyor diye bir karamsar havaya bürünmüştü.
Tabii.
O karamsarlığı sildi attı.
Biraz sessiz Trabzonspor taraftarı.
Sildi attı Ertuğrul Doğan.
Ee, videolarıma e, biraz az ilgi gösteriyorsunuz. Herhalde e, ben şeye veriyorum sevgili Zeki Uzundurukan. İşte biraz e, kupa maçı sonrası bir hayal kırıklığı, bir üzgün olma durumu var.
Kupa maçı sonrası finalde evet oldu. Tabii. Evet.
E, bir e, transferler tam olarak tabii ki olmadı, açıklanmadı. Üç transfer yapıldı ama e, sanıyorum evet.
Şimdi Trabzonspor taraftarı da gaza basacaktır mutlaka. Onlar da çok heyecanlı bir şekilde dört elle hem Trabzonspor'a hem formalara dört elle sarılacak ve takımını sonuna kadar destekleyecektir.
Aynen. Evet. Ve tabii ki beni de desteklemenizi istiyorum sevgili Bordo Mavililer. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı da unutmuyorsunuz. E, transfer gelişmeleriyle ilgili işin mutfağında olan biri olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Trabzon taraftarının içi rahat olsun. Evet, tabii ki rakipler Galatasaray gibi, Fenerbahçe gibi e, rakipler e, dünya yıldızlarını alacaktır. Ama e, çoğu zaman dediğim gibi emek, alın teri, takım takım bütünlüğü e, galip gelmiştir.
Mutlaka. İnanmak.
Trabzonspor'un da yeni sezon mottosu bu. Hani inatçı formalar derken inatçı formaların içindeki oyuncular da inadıyla sahada savaşacaklar.
Evet.
Alın terini verecekler.
İnadıyla şampiyonun devamı niteliğinde bir evet isim.
Evet, bir seri yakalanmış. Güzel olmuş.
Çok güzel, çok başarılı.
Evet.
Evet sevgili Trabzonsporlar, şimdilik Trabzonspor gündemine dair e, benden bu kadar. Önemli bilgiler verdik. Elbette ki Onuachu ve NWAKAEME ve diğer tüm futbolcuların adı geçen tüm transferlerin ve yeni isimlerin de takibinde olacağım ve burada kanalım Transfer Sports'ta sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımda kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.